Hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yazı tipleri nasıl oluşur ona bak bakacağız. Hani mesela TikTok'ta falan şöyle şurada ekran falan yazıyor ya, bildirimler falan. Onlara siyah ve kalın yapmayı size şimdi göstereceğim. Arkadaşlar, ekrana basıyorsunuz ve şöyle yazı tipi ve boyutu yazıyor. Ona basıyorsunuz. Bakın. Kalın yazı tipi, bakın. Bakın böyle yaptım. İnce oldu. İnce oldu. Bastım. Böyle oldu. Ve buradan yazı tipi stiline ulaşabilirsiniz. Bak mesela, bakın mesela Samsung oldu. İstediğiniz şeyi ayarlayabilirsiniz. Varsayılan dediniz, böyle oldu. Bakın ana metin böyle görünecek falan yazıyor ya. Bu şimdi kalın ya arkadaşlar. Samsung onaya bastım. Bakın birazcık ince oldu. Gotchi Bold'a bastım. Ana metin böyle görünecek. Birazcık da şöyle oldu. Sonra Roboto'ya bastım. Roboto da böyle oldu. Bu bilgilerini, bilgilerimizi öğrendiğiniz için size çok çok te- teşekkür ederim. Ve son bir şey daha öğretmek istiyorum. Navigasyon çubuğundan şunları ayarlayabilirsiniz. Mesela ben bunu kullanmak istiyorum. Şimdi alta bakın. Görüyor musunuz alta? Çizgiye geldi. Sonra tuşlara basıyorsunuz üstteki geri gelmesi için. Bakın düzeldi. Yerini değiştirmek istiyorsanız da böyle yapın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu izleyin. Lazım olacaktır. Dokunma hassasiyetini de ayarlayabilirsiniz. Görüşürüz.